Harry Potter evreninde her karakterin ardında yatan karmaşık bir geçmiş, zaaflar, tutkular ve trajediler saklı. Bu video serisinde birlikte düşünseline dalacağız. Zihnin derinliklerinde yol alıp karakterleri inceleyeceğiz. Düşünseli geçmişi yeniden yaşatan, en karanlık köşelere bile ışık tutan bir hatırlatıcı. Bu kadim ve gizemli nesne, unutulmaya yüz tutmuş anıların, saklı sırların ve içsel yolculukların bir yansıması. Düşünseli serisinin ilk videosunda serinin en karmaşık karakterlerinden Draco Malfoy'un anı ve düşüncelerinde engin bir yolculuğa çıkıyoruz. Draco Malfoy iyi miydi, kötü müydü? Kendini beğenmiş, şımarık, zorba bir çocuğun teki mi? Yoksa üzerine yüklenen sorumlulukların altında ezilen masum bir genç mi?
Ve ben de Malfoy. Malfoy.
Sürmek zorundayım.
Bana mı yapıyorsun Potter?
Yoksa o beni öldürecek.
Videoya başlamadan önce sizlere Düşünseli serisinin destekçisi Hiwell'den bahsetmek istiyorum. Hiwell online olarak terapi hizmeti alabildiğiniz bir platform. Bünyesinde bin iki yüzü aşkın uzman psikolog yer alıyor. Hiwell'e giriş yaptığınızda bir form dolduruyorsunuz. Bunun ardından ihtiyaçlarınız doğrultusundaki en uygun psikoloğu bulabiliyorsunuz. Psikoloğunuzla seanslara başlamadan önce on beş dakikalık bir ücretsiz görüşme yapma hakkınız var. Bence bu çok iyi çünkü psikoloğunuzla aranızdaki uyumu gözlemlemek için çok güzel bir fırsat. Daha sonra bu ücretsiz ön görüşmenin ardından terapiye başlamak isterseniz seans oluşturabiliyorsunuz. Günlük hayatımızda üstesinden gelmekte zorlandığımız birçok şey olabiliyor. Her birimizin oluyor. Bunların hiçbirini yardım almadan çözmek zorunda değiliz. Psikologların, terapistlerin temel görevi de bize yardım etmek. Uzmanlıkları bunun üzerine. Ben yaklaşık dört yıldır terapiye gidiyorum ve şu ana kadar kendim için verdiğim en doğru karardı. Eğer siz de terapiye başlamak istiyorsanız ama uygun terapist nereden bulacağınız konusunda endişeleriniz varsa Hiwell bunun için gerçekten çok iyi. Hiwell'de seansların online olması sayesinde de eğer küçük bir şehirde yaşıyorsanız ve uygun bir psikolog bulamıyorsanız ya da yurt dışında yaşıyorsanız ve ana dilinizde kendinizi anlatmak istiyorsanız gerçekten çok uygun. Ayrıca eğer terapiye başlamak istiyorsanız güzel bir de desteği var. Taha on indirim koduyla oluşturacağınız seans ve paketlerde yüzde on indirimden faydalanabileceksiniz. Ben açıklamaya Hiwell'in linkini bırakıyorum. En azından göz atıp formu doldurup ücretsiz ön görüşmeyi yapabilirsiniz. Sonrasında seansa başlayıp başlamamak tamamen size kalmış durumda. O zaman biz şimdi Harry Potter serisinde en çok terapiye ihtiyacı olan karakterin hayatına geçebiliriz. Gerçekten Hogwarts'ın en çok ihtiyacı olan şey bir terapistti. Zaten bu video serisinde de Hogwarts'ta terapist olmamasının sonuçlarını göreceğiz. Hadi şimdi biraz geçmişe gidelim. Draco'yu anlamak için önce çünkü nasıl bir ailede büyüdüğünü görmemiz çok önemli. Malfoy ailesi büyücülük dünyasındaki en saygın, en köklü büyücü ailelerinden bir tanesi. Zenginlikleri, prestijleri ve safkan olmalarıyla öne çıkıyorlar. Ve aile üyeleri de nesillerdir Slytherin'e seçiliyor.
Slytherin!
Cheers. Draco'nun annesi Narcissa ise başka bir soylu büyücü ailesi Black'lerden geliyor. Sirius Black'in kuzeni. Black'ler de Malfoy'lar gibi çok benzer düşüncelere sahipler. Safkanlık her zaman en önemli şey. Bu arada bir ara büyücü ailelerini inceleyelim isterim. Çünkü Narcissa'nın kardeşi Bellatrix'i herkes tanıyor.
Ama Narcissa ve Bellatrix'in bir kardeşi daha var. Andromeda Tonks. Bundan çok bahsedilmiyor. Filmlerde yer almıyor. Bir ara bunu konuşalım isterim. Neyse biz şimdi geri dönelim. Ailelerin köklerinden özellikle bahsediyorum ki bu aileler için saf kan olmak gerçekten çok önemli. Çünkü mesela bir Muggle ya da Muggle doğumluyla evlenirseniz sizi soy ağacından çıkartıyorlar. Andromeda gibi. İşte Malfoy ailesinin tek varisi Draco Malfoy da bu inançla büyütülüyor. Saf kan olmak gerçekten çok önemli. Draco'nun sahip olduğu bu büyücüler arasındaki ayrım ve kibirli tutumları da aslında burada filizlenmeye başlıyor. Draco'nun Hogwarts'a başlaması onun gelişiminde oldukça kritik bir dönem olan ergenlik öncesi döneme denk geliyor. Özellikle bu dönemde çocuklar ailelerinden aldıkları değerleri ve inançları dışa vurmaya, dış dünyaya yansıtmaya başlarlar. Bu yaşlar genellikle kimlik kazanma ve rol karmaşası arasında bir denge bulma sürecidir. Draco'nun bu süreçte ailesinden öğrendiği saf kan büyücülerin üstün olma düşüncesi de onun aslında baskın kimliğini oluşturmaya başlıyor ve zaten bunu Hogwarts'a adım attığı ilk andan itibaren görebiliyoruz.
Trende anlatılanlar demek gerçekten doğruymuş. Harry Potter Hogwarts'a gelmiş ve ben de Malfoy. Draco Malfoy.
Bu sahnede Draco Harry'e arkadaşlık teklif ederken bile onu diğerlerinden üstün tutmayı, kendi ailesinin değerlerini öne çıkarmayı amaçladığını görebiliyoruz. Ancak Harry bu teklifi reddettiğinde işte Draco'nun fitilini ateşleyen o an gerçekleşiyor. Harry ile aralarındaki o çekişme, Harry'e karşı olan kıskançlığın başladığı ilk nokta da burası. Çünkü Draco şu ana kadar kendisinin en üstün olduğu inancıyla büyütülmüş ve bu doğrultuda Harry'e bir şey teklif ediyor ve üstün olan kişi reddedildiğinde orada bir dakika dur diyor. Rowling bir röportajında şöyle söylüyor. Draco ile Harry tamamen zıt karakterler olarak yaratıldı. Draco'nun soğukkanlı ve kibri Harry'nin alçak gönüllü ve cesaretiyle tamamen tezat oluşturuyor. Draco sürekli Hogwarts'ta kendini kanıtlamaya çalışıyordu ama Harry'nin ise doğuştan gelen bir liderlik özelliği vardı. İşte Draco bu yüzden sürekli Harry ile rekabet içinde. Harry ile rekabetinin altında yatan tek şey kendini kabul ettirme arzusu. Buna seriden birçok örnek verebiliriz bu arada. Örneğin Altın Üçlü Hagrid'i ziyarete gittiğinde gece onları izleyip McGonagall'a şikayet etmesi tamamen takdir görme çabasından kaynaklanıyor. Draco'nun Harry ile olan mücadelesine bu açıdan baktığımızda çoğu şey çok anlaşılır oluyor ama anlaşılır olan doğru demek değildir. Bunu bir keresinde terapistim bana söylemişti. Bir şeyi anlayabiliyor olmamız, anlaşılır olması onun doğru ve haklı olduğunu göstermez demişti. Evet, Draco on bir yaşında ve yaptığı davranışlar çok anlaşılır ama bu yaptıkları doğru demek değil. Ama öte yandan Snape videosunu izleyenler hatırlayacaktır. Sürekli kitaplardan örnek vererek ilerlerdim. E, kitaptan alıntılar yapardım. Bu video için de aslında başlangıçta kitaptan örneklerle ilerlemek vardı aklımda.
Ama sonrasında Draco'nun bir çocuk, Snape'in bir yetişkin olduğunu hatırladığım için Snape sevenlere buradan bir taş daha atıyorum. Snape yetişkinken insanlara kötü davranıyordu. Draco çocukken insanlara kötü davranıyor. İkisi arasında fark var. Kaldı ki Harry de Draco'ya kötü davranıyor ya. Özellikle kitaplarda Harry ile Ron o kadar kötü, yani kavga ediyorlar, dövüşüyorlar falan, yumruk yumruk atıyorlar. Bir şeyin anlaşılır olması onu doğru yapmaz. Ben Draco'yu anlıyorum. Yaptıkları yanlış diyorum. Zaten seri ilerleyip Draco'nun yaşı büyüdükçe ailesinin üzerinde kurduğu baskıda ne kadar ezildiğini ve bunun davranışlarına ne kadar etki ettiğini göreceğiz az sonra. Şimdi sahneye dönecek olursak Draco'nun bize tanıttığı arkadaşları Crabbe ve Goyle. İkisinden de nefret ediyorum. Gerçekten dandik trio. Yine bakarsanız mesela burada Rowling'in söylediği şeyi görebiliyorsunuz. Draco ile Harry tamamen zıt olarak yaratıldı. Harry'nin arkadaşlarına bakarsanız ne kadar samimi, derin, sevgiye dayalı ilişkiler varken Draco ile arkadaşların arasındaki ilişki aslında pek de öyle değil. Draco'nun arkadaşlıkları biraz daha güç ve üstünlük anlayışına hizmet eden düşünceler. Daha yüzeysel ilişkiler. Ve aslında Crabbe ve Goyle Draco'nun emirlerine hizmet eden, ona boyun eğen, aslında Draco'nun kusurlarını örtmek için yanında tuttuğu iki arkadaşı. Ve zaten serinin sonlarına doğru bu yüzeysel ilişkilerin Draco'yu ne kadar yalnız bıraktığını, ne kadar yalnızlaştırdığını, başka etkenlerle birleşince ne kadar yalnızlaştırdığını göreceğiz. Ölüm yadigarlarında özellikle Crabbe ve Goyle arasındaki ilişkinin ne kadar kırılgan olduğunu görüyoruz. Draco Malfoy'un Hogwarts'ın ilk yıllarında sergilediği bu alaycı ve kibirli tutum aslında tüm yıllara yayılıyor. Başta Hermione, Harry, Ron olmak üzere birçok kişiye düpedüz zorbalık yapıyor. Ağzından neredeyse düzgün bir söz çıkmıyor. Neredeyse derken abartmıyorum. Draco Malfoy seride iki yüz elli dört kere başkası hakkında yorum yapıyor ve bunlardan yalnızca iki tanesi olumlu yorum. iki yüz elli dört yorumdan, başkası hakkında yaptığı iki yüz elli dört yorumdan yalnızca iki tanesi iyi. Onlardan bir tanesini Snape'e, bir tanesini Slughorn'a yapıyor. Zorba! Ama şunu unutmamak gerekiyor. Birisi birisini aşağılıyorsa genellikle onunla ilgilidir. Draco'nun sergilediği bu küçümseyici, aşağılayıcı tavırlar da çoğu zaman kendi kusurlarını, kendi yetersizliklerini örtmek için yaptığı bir savunma mekanizması aslında. Ve burada Draco'nun yaptıklarını savunma mekanizması diye aklamaya çalıştığımı düşünmeyin. Tahmin edebileceğiniz en Slytherin düşmanı insan benim. Çok kibar biri olmadığı su götürmez bir gerçek olan Malfoy seride on yedi kez bulanık diye hakaret ediyor. Şimdi gerçi hakkında bu kadar konuştuğumuzu duysa muhtemelen şöyle söylerdi.
Bunu babama söyleyeceğim.
Lucius Malfoy oldukça otoriter bir ebeveyn figürü. Otoriter ebeveynler genellikle çocuklarını katı kurallar ve büyük beklentilerle büyütüyor. Draco da babasının bu otoriter baskısı altında dışarıya karşı üstün, güçlü ve başarılı bir imaj çizmeye zorlanıyor. Tüm bunlar Draco'nun sosyal kimliğini inşa eden yaşlarda gerçekleştiği için de ailesinden aldığı değerleri dışarıya karşı yansıtıyor ve aslında Draco'nun serideki üstüncü, kibirli, alaycı tavrı da tam olarak bundan kaynaklanıyor. Oldukça anlaşılır ama neydi? Anlaşılır olan doğru demek değildi. Bu arada Lucius Malfoy gerçekten de eli kolu uzun birisi. Gerektiğinde Slytherin Quidditch takımının Tamamını aldığı hediye Nimbus iki bin birlerle oğlunu takıma sokuyor. Gerektiğinde ise oğlunun hatasından kaynaklanmasına rağmen oğluna zarar veren masum bir hipogrifi idama mahkum ettirebiliyor. Bakanlıktaki bağlantılarına değinmiyorum bile. Draco'nun da her başı sıkıştığında bunu babama söyleyeceğim güveni tam olarak buradan geliyor. Evet, bu kısma kadar aslında Draco'nun nasıl bir ailede nasıl beklentilerle büyütüldüğünü ve bu beklentilerin Draco üzerine nasıl etki yarattığını, Draco'nun üstten kibirli ve alaycı davranışlarının neyden kaynaklandığını konuştuk. Serinin ilerleyen kısmında Voldemort'un yükselmesiyle Draco'nun karakterinde köklü değişiklikler gerçekleşiyor. Bu süreçte yaşadığı zorluklar onu daha yalnız, içe kapanık, daha sessiz bir karakter haline getiriyor. Ve işte tam bu dönemde büyük kimlik karmaşaları yaşamaya başlıyor. Şimdi geldik Melez Prens'e. altıncı yıldaki en önemli karakterlerden bir tanesi bence Draco. Çünkü onun hayatı için de en önemli yıllardan bir tanesi. Voldemort Draco Malfoy'a bir görev veriyor. Oldukça zor bir görev. Dumbledore'u öldüreceksin. Bu zorlu görevin Draco üzerine iki türlü baskı yarattığını düşünebiliriz. İlk olarak bu görev Voldemort'a olan sadakatini ispat etmesi için bir sınav. Lucius Malfoy halihazırda Voldemort'un gözünden düşmeye başlıyor. Malfoy ailesi itibarını kaybediyor. O yüzden bu görev Draco'nun gözünde ailesinin itibarını geri kazanacağı bir onur sınavı olarak görülmeye başlıyor. Ancak öte yandan Draco'nun henüz çok küçük yaşta olması ve deneyimsizliği göze alındığında bu görev onun üzerine büyük bir korku ve baskı yaratmaya başlıyor. Öte yandan Dumbledore'u öldürmek de istemiyor. Bunu doğru bulmuyor. Böyle olunca da Voldemort'a olan inancını, ailesinin ona verdiği değerleri sorgulamaya başlıyor. İşte bu noktada Draco'nun en büyük mücadelesi başlıyor. Kimlik arayışı. Voldemort'un kendisine böylesine acımasızca bir görev vermiş olması, bu acımasız görevin Draco ve ailesi üzerindeki etkileri, onun safkan büyücülük anlayışına olan inancını sarsmaya başlıyor. İşte bu sarsıntı bunca yıl inşa ettiği değerler binasını yıkmaya başlıyor ve Draco da bu enkazın altında kalıyor. Bunun ardından Draco travma sonrası stres bozuklukları yaşamaya başlıyor. Kaçınma davranışları, aşırı uyarılmalar, uykusuz kalmalar, içe kapanmalar yaşamaya başlıyor. İşte ben Hogwarts'ta terapist olması lazım demiştim size. Melez Prens hikayesi boyunca Draco'nun kendini ne kadar izole ettiğini, ne kadar yalnız bıraktığını görüyoruz. Rowling bir röportajında bu konuyla ilgili şunu söylüyor. Draco Voldemort'un ona verdiği görevleri yerine getirirken bir yandan da korku ve endişe içinde yaşıyor. Gerçekten Voldemort'un ölümcül doğasını tam olarak anlayamıyor ve bundan çok korkuyor. Voldemort'un emirlerini yerine getirmek zorunda olduğu için vicdan azabı da çekiyor. Ama aynı zamanda ailesini korumak için de elinden geleni yapmaya çalışıyor. Bu durum onun karakterinin derinleşmesini etkiliyor ve sonrasında geri dönüşü olmayan bir değişim geçiriyor. Draco'nun kendisine verilen bu görevi başaramaması ve Dumbledore'u öldüremeyeceği gerçeğiyle yüzleşmesi onun kişiliğinde bir kırılma noktası yaratıyor. Hem tüm korkularıyla hem tüm içsel çatışmalarıyla yüzleşiyor Ve böyle bir yüzleşmeyi geçiren kişi artık aynı kişi olamaz. Çünkü Draco yıllar boyu başarılı olmak için zorlanmış birisi ve bu görev sonrasında başarısız olduğunda bir rahatlama hissediyor. Çünkü zaten Dumbledore'u öldürmek istemiyor. Ve bununla birlikte başarı, başarısızlık, değerli, değersiz gibi kavramları sorgulamaya başlıyor. Serinin son dört filmini yöneten David Yates'i ben hikaye anlatıcılığı konusunda çok başarılı bulmuyorum. Güzel filmler ortaya çıkardı mı? Evet, çıkardı. Ama karakterlerin hikayelerini anlatma konusunda çok yetersizlerdi. Bununla ilgili ne demek istediğimi şimdi çok güzel anlayacaksınız. Az önce Draco'nun bu görevden sonra artık aynı kişi olamayacağından bahsettik ya. Evet, belki kitaplarda bunu görmek, bunu anlamak çok daha kolay. Ama filmlerde bu değişimi çok kolay anlayamıyoruz. Bunu anlamamız için senaryoya eklenmiş çok güzel bir sahne vardı. Ancak David Yates bu sahneyi filmden çıkardı. Ve hatta o kadar çıkardı ki silinmiş sahnelerde dahi yer almıyor. Sadece kamera arkası görüntülerde var. Bunlardan şunu düşündüm. Acaba senaryoda var mıydı diye düşündüm. Ve filmin senaryosunu inceledim. Ve senaryoda da var. Senaryoda var. Sahneyi çekmişler ama filmden çıkarmışlar. Sahneyi izleyelim.
Ben! Potter!
Sahnede Draco Harry'e yardım edip asa veriyor. Voldemort'a karşı savaşmasını destekleyen bir hamlede bulunuyor. Açıkça diyor ki ben Voldemort'un tarafında olmak istemiyorum. Neden çıkardınız? Neden çıkardınız? Niye çıkardınız bunu? Niye çıkardınız? Yani hepimiz David Yates'e dava açabiliriz bunu çıkardığı için. Draco için o kadar önemli bir sahne ki. Yani karakter gelişimini tamamlayan bir dokunuş. Dü- düpedüz aptallık olarak görüyorum. Bu sahneyi filmden çıkarmayı düpedüz aptallık olarak görüyorum. Rowling bir röportajında şöyle söylüyor. Draco yıllar boyu başkalarının kararlarıyla şekillenmiş bir çocuktu. Ama en nihayetinde kendi kararlarını vermeye başladı ve onun en büyük zaferi de bu. Peki savaştan sonra ne oldu? Draco'nun hayatı nasıl ilerledi? Üzerindeki bu baskılardan kurtulabildi mi? Kendi kararlarını verebildi mi? on dokuz yıl sonra Draco'yu platformda görüyoruz. Harry, Hermione, Ron ve Ginny çocuklarını Hogwarts'a uğurlarken Draco'yu yanında eşiyle birlikte görüyorlar. Yine Rowling bir röportajında şöyle söylüyor. Draco Hogwarts'tan sonra çok olgunlaştı. Evleneceği kadını seçerken kendi kararlarını göz önünde bulundurdu. Ama yine de eski inançlarının gölgesinde yaşamaya devam ediyor. Evet, karısını neyse ki kendi seçmiş ama yine gitmiş yirmi sekiz safkan büyücü ailesinden Greengrass'lardan Astoria ile evlenmiş. Ya kardeşim işte ırkçı her zaman ırkçıdır. Draco için sonradan verilmiş bir sıfat var. Seçimi olmayan çocuk. Ee, birazcık Harry'nin sağ kalan çocuğuna ithafla verilmiş bir ünvan. Ben çok beğeniyorum bunu, gerçekten öyle. Çünkü önce ailesinin beklentileri, daha sonra Voldemort'un zorlu görevinin baskısı altında ezilmiş birisi. Ama tüm bunların üstesinden gelmiş ve artık kendi sesini kazanmış birisi. Harry Potter evreninde her karakterin ardında yatan karmaşık bir geçmiş, zaaflar, tutkular ve trajediler saklı. Draco Malfoy karşımıza ilk başta kötü çocuk olarak çıksa da zihninde yer alan karmaşık çatışmalar onu serinin en ilginç karakterlerinden biri yapıyor.